sekiz ilin bağlı olduğu Elazığ Orman Bölge Müdürlüğü son yıllarda daha yeşil bir Elazığ için ağaçlandırma çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Orman Bölge Müdürlüğü iki bin on dörtte Elazığ ve çevresinde elli bin dekar alanda dört milyona yakın fidan dikimi gerçekleştirdi. Elazığ Orman Bölge Müdürü Ziya Polat iki bin on beş yılı içinde ağaçlandırma konusunda proje çalışmalarının devam ettiğini belirterek hedeflerinin beş milyon fidan dikmek olduğunu söyledi.
Ama iki bin on beş için de şu anda arkadaşlar çalışıyor. Projelendirme işlemlerinin büyük bir kısmı bitti. İnşallah şu önümüzdeki aydan itibaren ihalelere çıkacağız. Kar kış kalktığında, havalar düzeldiğinde Mart ayının on beşinde itibaren makineler çalışmaya başlayacak. Bu seneki hedefimiz bizim normalde beş yine elli bin dekar alanda çalışmak. Ancak Sayın Valimizin talimatı var, yüz bin diyor. Özellikle Sivrice Gölü'nün etrafı, Hazar Gölü'nün etrafı. Biz bu hedef içinde şu anda kilitlendik. İnşallah o rakamı yakalarsak bizim beş milyon olan fidan dikimi hedefimiz belki daha çok yukarılara çıkacak. Şimdiden bunu hani şeyi yukarı koymayalım, çıtayı yukarı koymayalım ama bizim beş milyon gibi hedefimiz var. İşte bizim normal hedeflediğimiz beş bin, elli bin dekar alanda ağaçlandırmayı da Vali Bey yüz bine çıkardı. İnşallah onun da onun Vali Bey'in koyduğu hedefi de yakalayacağız. Ama şu anda bizim e, öngördüğümüz, iki bin, geçen seneden planladığımız elli bin dekar alanda bir sıkıntımız yok. Yine elli bin dekar alanda çalışacağız. Ve bu elli bin dekar alanda e, vatandaşa dağıttığımız, işte askeri, e, askeri birliklerimizde, belediyelerimizle, diğer kamu kuruluşlarımızla e, eklediğimiz zaman inşallah beş milyon değil belki daha fazla fidan dikebileceğiz. Bu sene de bunun içinde, o dört milyonun içinde belki bizim e, ücretsiz dağıttığımız fidanlar, vatandaşa dağıttığımız fidanlar dahil değil.
Vatandaşlara belirli günlerde ücretsiz olarak fidan dağıttıklarını ifade eden Ziya Polat, askeri birlikler, köyler, belediyeler ve çeşitli kurumlara da ortak çalışma yaparak fidan dikimi gerçekleştirdiklerini kaydetti.
Vatandaşlara belli günlerde ücretsiz fidan dağıtıyoruz. Hem de vatandaşın köy mezarlıkları veya köy camileri, taziye evleri, işte e, aklınıza gelebilecek tüm alanlarda fidan dikim çalışmaları yapıyoruz. Kamu kurum kuruluşlarıyla. E, mesela bu sene işte Palu Belediye'mizle yaptık, e, Karakovancılar'daki askeri birliğimizle yaptık. Buradaki merkezdeki askeri birliğimizle yaptık. Üniversitemizle e, her öğrenciye bir fidan e, kampanyası adı altında Sarılar Köyü'nde inşallah kırk elli bin onlar adına da fidan dikeceğiz. Burada e, kampüslerde fidan verdik. Yine onlar kendileri dikti. Daha da dikilecek yer varmış. Ama onun dışında da diğer kamu kurum kuruluşlarıyla da e, zaman zaman böyle çalışmalara devam ettiriyoruz. Sonuç şuna geliyoruz. İnşallah yakın bir zamanda bu Elazığ'ımızın dağlarında diktiğimiz fidanlar büyüdükçe, yeşerdikçe daha güzel, daha yaşanabilir, daha yeşil bir Elazığ hep birlikte göreceğiz.